Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni Minecraft videosuyla karşınızdayız. Yeni bölüme özel like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 150. bölümde final yapacağız arkadaşlar. O yüzden 150. bölüme harika hazırlanıyoruz. Eğer videolarımı beğenirseniz sıfırdan başlayacağız arkadaşlar. Eğer beğenmezseniz de artık bir daha yorumlara video atmayacağım arkadaşlar. Ama size bağlı. Beğenirseniz sıfırdan başlarız. Beğenmezseniz ise artık video atmam arkadaşlar. Öldük mü lan? Neyse. Şimdi şuradan bir çık kardeşim be. Wow. Çok büyük lan. Bir kazma yapıp da gelelim buraya be. Evet. Ben kararımı aldım. Kazma yapıp buraya geleceğim. Şuradan çıkalım bir önce. Şuradan çık be yavrum. Şuna işi. Evet arkadaşlar, bu tarz videoları devam için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay.